Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilikler, sağlıklar versin. Dert verip derman aratmasın. Hayırlı, huzurlu günleriniz olsun. Değerli takipçilerim. Bizleri de sorarsanız ben de Aksaray'a gideceğim arkadaşlar. Evimi gördüm, ahırımı gördüm işte. Evleri toparladım. Bir de fasulye haşladım. Ayşe ben pişireyim dedi. Biraz hani geç gelirim öğlen sonraymış diyorum ben bilmiyordum. Sabah zannediyordum. Ben bakmayı bilemem meğerseden. Ayşe baktı akşam. O da öğlen sonuymuş. Ben sen geç gelirsen dedi, yemeği pişireyim dedi. Sen gelene kadar dedi. Fasulye haşladım ona da. O da onu pişirecek arkadaşlar. Ben de Aksaray'a gidip geleceğim işte. Doktora bakalım ne diyecek bugün. Oralarda da bilmiyorum çekebilir miyim, çekemez miyim. Yani ben biraz utanıyorum, çekiniyorum orada hastanede video çekmeye. Ne bileyim herkes zaten hasta, canı sıkkın olur, şey olur, herkese tutamam, illerimi tutuyorum. Kendim çek, kendimi çeksem beni nereden nasıl çekecekler? O yüzden videoyu da burada bir başlatayım dedim. Belki bir illerde çekebilirsem çekerim arkadaşlar. Buradayken başlatayım dedim. İşte bir çöre gittiydik dünden. Çöreğim duruyordu, onu topladım. Komşumun dolabına koydum, geldim süvelyağını şöyle götürdüm. İki poşete koydum. Kalanını da eve koydum. İleğenime doldurdum. Bakalım burada da bir yer bulabilirsem bir poşetini de ona koyayım buraya. Üstünden yer durur arkadaşlar. Bu atkil de işe gitti. Ben de bacıma bir telefon açtım sabah. Torun hastaymış. E, serum takılı görünce ne ördünüz ne var ne, ne ördü de hastaladı diye. O da biraz karnı ağrımış herhalde. Üşüttü mü gayrı başka bir şey mi? Onda bacım da hasta iki üç gündür konuşuyor diyordu zaten midem ağrıyor, pilim ağrıyor diye. Onda doktora gitmiş bizim köydekine. O da ilaç ne vermiş. Yeniden de geri oğlu randevu almış Aksaray'dan. Onunki de öğlen sonuymuş. Konuşurken de öyle dedi. Öğlen sonu ben de gideceğim o zaman benim randevu da öğlen sonuymuş. Gitme de beraber gidelim dedi. O yüzden ya değilse şimdi ya ben giderdim. Minibüsünden olunca anca varıyorsun, anca minibüs değiştiriyorsun arkadaşlar. Araban olmayınca. Oradan ora bin, oradan ora bin bayağı bir sürüyor. Bekliyorum bir de daha. Öyle olunca da ondan gideceğiz. Öylece ben de bir sizlere video başlatayım dedim. Gitmeden de. İşte bizim sağ, bizim dilliğimiz böyle arkadaşlar. Halimiz. İnşallah sizler de iyisi, iyisinizdir. Allah'ım hiç kimseye sağ dert verip de derman aratmasın takipçilerim. Hastalık zor. Yatması zor.
Hiç kimsenin ayağına taş, gözüne yaş değdirmesin. Değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Bizler de böyle. Ben usul usul gideyim. Şimdi saatte on ikiye geliyor. Anca giderik gayrı. Bacımı da alalım. Gidelim biz. Bu bakalım ne diyecek. İnşallah hayırlı bir şeyler diller. Kulağım zaten ağrıyor. Bir de fanılıyor şöyle. Yani ayın sekizinde de işte gastrolojiye gideceğim. İnşallah bir şey çıkmaz takipçilerim. Bir yandan da korkuyorum. Bu mide hastalıklar çoğaldı. Allah herkesin şifasını versin. Görüşürük. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrardan selamun aleyküm. Vallahi ben videoyu ta dün başlattım da dün bir şey çekemedim. Akşamdan anca gittik hastaneden. Bugün yine geldik arkadaşlar. Yarım kaldı dün kan sonuçları şeyler. Bacımından bacımı da getiriyorum iki gündür. Orada bu da hasta. Ayşenur'a geldik yemek yemeye de. <laughs> Hastanede yiyemedik bir şey. Bir çorba içtik. Orada da çorba veriyorlar arkadaşlar. Daha hiç içmediydim. İlk defa bugün içtim. Kaç kere hastaneye gelip gidiyorum hiç içmediydim, almadıydım, utanıyordum. Ne bileyim ben şöyle varıp almaya utanıyordum. Bugün vardım aldım, bir bunu aldım, bir de bana. İçtik, oturduk. Bunun ultrasyonunu da tarihini geç verdiler. Bir mamografi çektirdik. Buna da ne yaparsın kız, ne var sanki? Ondan sonra benim de kulağıma damla verdi, şey verdi ama yine ağrıyor. Aynı fanılıyor. Bilmiyorum başka doktorlara mı gideceğiz?
Kristalini mi oynattın?
Başka yerlerimde mi bir şey var? He, çenen, çenenden olabilir dedi. Çenemde ne var ki kız?
Kulak burun boğaz bakıyor çene çıkıklığına da.
He.
Benim de çenem çıkık kulağıma vuruyor.
Niye demedi ama çenenden bir şey var diye.
Baktım da yurandan. Şurana bastırıp bakacak.
Bastı şey etmedi. Şöyle açtırdı ağzımı iyice. Bir kapattı.
Aç kapa aç kapa yapar.
Çenenden olabilir dedi.
O zaman çenende çıkıklık var.
Ayşenur'a.
Kulağın ağrısı dedi.
O sana dedi.
Başka bir şey.
Ayşenur'a dedi, sana dedi diye çağırmamış.
Hı.
Başka bir şey demedi ama.
İki tarafından şöyle basıyor. Kulağın iç tarafına şuraya.
He.
Aç kapa yapıyor ağzını. Açıyorsun kapatıyorsun hemen belli ediyor zaten. Benim de sağ tarafım çıkık. Sağ kulağıma uğultu veriyor.
Hele can kulağım bir uğular şu yanını. Çenenden olabilir dedi ama şu şöyle olacak, bu böyle olacak demedi.
Onun tedavisi yok. <laughs> Bir şey olduğu yok ki zaten öyle çekiyorsun.
Hani dedim benim kulağım bazen dedim zor anlıyorum dedim hani lafını. Bir şey kaç kere sorarım bazen hı diye.
He. Onu yıkattıracağım.
Ondan sonra yıkamaya da şey yoktu, bir şey yok dedi. Çenenden olabilir dedi. Kulak testine neyse aldı.
Film çektirdin mi çenende?
Ondan sonra. Hı, onu neyle çektirmedi.
Çektirmesi lazımdı. Çıkık o zaman çıkıyor. Anneminki de çıkık, benimki de çıkık.
İşte bana da çenenden olabilir dedi ama bir şey yapmadı.
Emin olmak için filme göndermesi gerekiyordu. Onu da göndermemiş. İşte özele gideceğim o yüzden.
İşte bil, bilmem aman özele nereden ne öğrenelim kız. Daha yeni anlatıyorlar iyi.
Devlettekiler böyle ilgilenmiyor.
Bir tanesi diyor ki dibimizde dikiliyor yazık. Bir tane kan testine diyor özelde diyor. Bir buçuk milyar verdim diyor. Biri de bir şeye dört yüz milyon verdim diyor. Yani özele başladın mı şöyle on on beş milyarın cebinde olacak.
Öyle de özele çok para gidiyor.
Yani gider.
Yıl şimdi muayene ücretleri yüz elli lira zamlandı.
Ha canın sağ olsun.
Yılbaşından sonra gene zamlanacak.
Ha hastalığın için mecbur özele de verin parayı vermem değil de ne bileyim ben işte bir son çare giderik herhalde özellere. İyice çaremiz kesilir ondan sonra. Tabi bugün de bunun işte o şeyleri kaldı. Onda şeyini ta ultrasonunu gic verdi. Gece verdiler. Bilmiyorum gayrı. Bir ayın sekizinde gastrolojiye geleceğim ben. Bu seninki neydi kız?
Gastronomi neydi?
Yok, nöroloji bunun.
Gastronomi neydi? Gastroloji neydi kız?
Yok kız, bununki nöroloji değildi. Neydi?
Yok sana diyorum. Anneminki kardiyoloji.
Benimki ha kardiyoloji bununki, benimki gastroloji.
Gastroloji <laughs> ne diyorum ben de.
Benim o da şey midemin.
Ha, gastronomi değil miydi o?
Gastroloji yazıyor.
Allah Allah. Ha, gastronomi mutfakta herhalde, pardon ben karıştırdım.
Bilmiyorum gayrı ben o da o. Yani o gün ona geleceğim ben gayrı. O gün bir diğer gelecek arkadaşlar. Gayrı ben şeyi kestim yine hastaneye iplik.
Hastane günlerimiz doğdu gene de.
Vallahi kış geldi hastane günümüz doldu.
Hastaneye hiç gitmeyen adamı bile alıştırıyor artık halam yanında. Ömrü hayatında hastaneye on kere gitmemiştir annem.
Ne yapacağım?
<laughs>
Ee, gitmeye gitmeye ah ne oluyor duramıyorum ağrıda.
Annem son noktaya kadar gitmiyor işte. Annesine çekmiş.
Ee, Ayşenur da ellerine sağlık. Biz de acıktık geldik. Yemeğimizi hazırlamış yiyor arkadaşlar. Ellerine sağlık, kesesine bereket.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Acıktık bayağı da. <laughs> Lokantaya nem götürmedim bu hastayı.
Ee, bu beni lokantaya ne götürmedi. <laughs> Diyorum bacım bir götür de beni bir kıymalı ne yedireydin diyor.
Aslında annem daha Aksaray'a ayak basarken acıkırdı Aksaray'a gelince.
Yok.
<laughs> Hastalık herhalde annemi yıktı.
Bu diyorum keşke diyorum çantamıza bir şey de koymadık. Bir şeyler elma nem koysaydık yerdik şurada otururken diyorum. Bir sürü oturduk öğlen arası bekledik.
Siz, herhalde siz aldığınız çorba bile utanarak içtiniz herhalde.
Sırayı Hı?
Aldığınız çorbayı da utanarak içtiniz herhalde.
Yo utanmadım bu.
Birer ekmek aldık biri.
Birer dilim ekmek aldım. Birer de çorba. Ben zaten az yiyeceğim ya.
Yedik. Açlığımızı yedik.
Oranın kantini vardı, görmediniz mi siz?
Kantine benim ne var? Bir şey yok ki. Bir geçen vardım simit neydi bitmiş, hiçbir şey yok. Kuruyu ne yapayım ben yiyeyim.
Ne, sabah alıyorlar herhalde bu simitleri neyimde.
Çorba bile.
Bu önde kantine ne de iş varmadım. Çorba içince
Çorba bile bitti.
Ya.
zaten bana yasak fazla yemek. O yüzden de bir çorba gitti bana.
Zayıfladın ya la.
Yo hani ya zayıfladım mı da?
Ne bileyim işte sorayım, her gün tartılacağım. <laughs> Zayıflıyor mu, zayıflamıyor mu?
Daha almamış, almadım da.
Ha.
Vallahi yemiyorum önceki kadar hani yemiyorum. Aklıma geliyor hemen yemiyorum.
Ekmek yemeyeceksin işte hiç.
Ekmeğe de cıcık yemedim mi iyice titriyorum o zaman da.
O zaman da kan şekerin düşüyor.
Yani hey kan şeyim birer dilim, ikişer dilim yiyeceğim diyeceğim.
Şey, Cafiye'nin kızı nasıl zayıflamış?
İyice yemeyeceğim demedim ekmeği ama hey o çok zayıflamış vallahi. Ayşe'yi, Özlem. O on sekiz kilo mu dedi? Annesi de zayıflamış.
Abu ben ekmeksiz duramam demiş Cafiye yukarı ekmeksiz.
Cafiye kim kız?
Mırlar.
Bilmem ki ben.
Bilin iyi de bilmediğini.
Kız ben koyun adamını bilmiyorum hiç. <laughs> Esas bilmem.
Şey, ablalar
Onlar da Hasan daha polikliğine gitmişler. Orada çevirmişler. Diyet uyguluyorlarmış, zayıflamışlar.
Medi şifayı. Hasan Dağ Poliklinik.
Hasan da he.
Tamam Medi şifa.
Onu diyor uyguladık diyor. Zayıf ben on sekiz kilo verdim diyor. Bir fıtığı vardı diyor. Ne bileyim ne vardı diyor. Önce hiçbir şey kalmadı diyor.
vallahi gitti diyor.
Geçmişi.
He, hep kilodanmış diyor.
Tabii canım, ne kadar kilo alırsan o kadar hastalık gelir insanın bedenine.
He, öyle dedi.
Ne kadar kilo o kadar dert.
Hayırlısı var mı arkadaşlar? Derdini veren Allah'ım dermanını da verir. İnşallah kötü bir şeyler çıkmaz.
İnşallah.
Allah cümleye şifa versin. Vallahi hastaneye vardın mı? Hiç kimse kalmadı zannediyorum köylerde, şehirlerde. Hep hasta. Şehire, eve de geldin mi? Hastanede kimse yok zannediyorum. Herkesin Allah şifasını versin. Vallahi herkes de türlü türlü.
Dünkü, dünkü doktora girerken dedim bana ne diyor da girme, girdim hemen bir dilim ekmek bir dilim diyor.
Kiloya baktı.
Daha hiç bakmadı.
Daha kapıdan girerken he, Nurdanlar ikisi girdi.
Hı. <laughs> Gelin kaynana ikinizi gördüyse ondan demiştir. <laughs>
Bir dilim ekmek diyor.
Ya bunun eskiki kadar kalmadı da sanki.
Annem bir alıyor bir veriyor, farkında değil de kendisini. Ben hani görmem görmem de görünce farkına varıyorum. Bir alıyor annem bir veriyor. Da kış geldi yani veremez gayrı, zor. Yine yaz günü aşağılarda uğraşıyordu bu aynen bahçeyle. Çalışıyordu. Şimdi kış günü geldi. Evde oturacak bir ahır var bir ev.
Aynı oluyor. Kuva doldur, yemek pişir.
Aynı oluyor da aynı yemiyorum gayrı.
Bazı gün hiç yemediğim gün akşam gidiyorum, geçiştiriyorum şundan şundan elmayı.
O da şişmiyormuş ki, zayıflatmıyormuş ki.
Düzenli besleneceksin, sağlıklı besleneceksin.
He, şeyle
Aç durmayla zayıflanmaz. Bu sefer de başka şekerin var senin.
şeyle zayıf, zayıflayacak ya.
Aç kalmadan e, sürekli sık sık yiyeceksin ama az az yiyeceksin.
He, sık sık yiyeceğim az az. Birer dilim.
Bu kontrol aman ön deminki bakan doktor şekerin neymiş, şu kadar şekerin var, tansiyonun var. Bana sordu şekerin tansiyonun var mı? Şekerim de var, tansiyonum da dedim. Benim baktığıma göre dedi, şimdi bir şey görünmüyor dedi.
Kan değerlerinde bir şey yok dedi, kalbimde neydi dedi. Bak koydiye de demiş ki hafif yolu kalp krizi mi geçirdin demiş.
Yani teklemiş bir iki kere dedi.
Bir iki kere tek demiş demiş.
Şey, Ekrem Bey, hani korkma yine de korkulacak bir şey yok da dedi, senin ben de ben bilmiyorum hiç haberim yok öyle bir şeyden dedim. Kalp hastalığın ne var mı dedi. Ben de yıllar önce vardı dedim, o tedavi ettirdik Kayseri'de dedim.
Nüksetmiş de olabilir ama tam yani ayrıntılı kardiyoloji de çıkar bu. Kalp şeysi.
Senin dediğin yerde mi?
He, ben ta dün dediydim kardiyoloji alacağım bence.
Hı hı. Yani göğüs hastalıkları farklı. Hani onlar da anlar bakar da göğüs hastalıkları farklı.
He, he, göğüs astıma bakar benim bildiğim.
Hı.
Gari akciğerine bakar göğüs.
Yani kalp farklı bir şey. Onlar kardiyoloji.
Yani ciğerinde duman var mı? Şeyle, nefes darlığına bakar göğüs benim bildiğim. Hani kardiyoloji dedim ben de.
Aslında o göğüs hastalıklarına gittiğinizde yönlendirmesi lazımdı sizi, kardiyoloji bakar buna diye doktorun.
İşte bugün o kardiyoloji demedi de genel cerrah dedi o da.
O genel cerrah da ameliyata bakıyor işte.
Yo, bu da safra kesesine şeye
Bu bizim şimdi gittiğimiz ne hangi?
genel cerraha gittik.
O dedi ya o doktor.
Ona gittik. O da işte bunun. Şöyle takipçilerim. Akşam oldu bu sayede. Yalçın yeğenim geldi. Bizi de o götürecek. Ayşenur'da kahveyi içtik. Meyve yedik. Ellerine sağlık.
Kalın diyorum kalmıyorlar, gideceklermiş. Bunlar köyden Aksaray'da duramıyorlar.
Yani öğrenelim akşam oldu bak.
Biri inektir, biri culuktur, durmuyorlar, gidiyorlar.
Yani öğrenelim şimdi bak hele. Hayvan asıl görülecek, akşam oldu, karanlıdı.
Yani üç buçuk. Üç buçuk ekmek.
Ekmek.
Çok sıra çok. E, sıcak ekmek çıkıyor ya bu saate, çok olur.
Ha.
Onlar şimdi hiç kimse bize sıra vermez.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.